Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısı haftanın en önemli gelişmesi olarak karşımıza çıkıyor. Kurul, Şahap Kavcıoğlu başkanlığında ilk kez toplanacakken piyasa beklentisine göre faiz artışı öngörülmüyor. Geçtiğimiz hafta F E D Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları kur tarafında etkili olur iken ekonomik toparlanmanın hızlandığını ancak hedeflenen noktadan uzak olduğunu vurgularken hafta içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak olan TÜFE endeksi ve işsizlik maaşına başvuranların sayısını yakından takip ediyorum. Dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yaşanılan gelişmeler çerçevesinde yukarı yönlü hareketini sürdürmesini beklediğim kurda sekiz virgül yirmi iki ve sekiz virgül yirmi sekiz seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Olası bir aşağı yönlü hareketin oluşması durumunda ise sekiz virgül on beş ve sekiz virgül on seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise Avrupa ekonomisinde toparlanma emsalleri görülürken Paskalya tatili sonrasında koronavirüs vakalarının sayısındaki artışların yükseldiğini görüyoruz. Almanya, Rusya tarafından üretilen Sputnik V aşısı için görüşmelere devam ederken bu hafta içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısı gerçekleşecek ve Başkan Şahap Kavcıoğlu başkanlığındaki ilk toplantı olacak. Düzenlenen anketlerde faiz oranlarında herhangi bir değişikliğin yapılmaması bekleniyor. Haftanın bir diğer önemli gelişmesi olan Avrupa bölgesinde TÜFE endeksini yakından takip ederken Euro Türk lirası tarafına teknik olarak baktığımızda yaşanılan gelişmeler çerçevesinde yukarı yönlü hareketini beklediğim paritede dokuz virgül seksen ve dokuz virgül seksen beş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise dokuz virgül altmış beş ve dokuz virgül altmış seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları.
Euro dolar paritesinde ise geçtiğimiz hafta açıklanan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarında yer alan açıklamalara göre katılımcılar ekonomik toparlanmanın devam ettiğini ve artan fiyatların bunun için bir sonucu olduğunu belirtirken fiyat artışlarının kalıcı olmayacağını da bir kez daha altını çizdiler. Hafta içerisinde açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Bölgesi TÜFE endeksi parite için önemini korurken Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda tepki alımlarını görmemiz halinde bir virgül on dokuz otuz ve bir virgül on dokuz elli seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek satış baskılarının devam etmesi halinde ise bir virgül on sekiz yetmiş ve bir virgül on sekiz otuz beş seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Brent petrol tarafında ise artan koronavirüs vakaları Brent petrol üzerinde baskı oluştururken I M F yayınladığı raporda küresel büyüme tahminlerini yukarı yönlü revize ederken finansal koşulların iyileşmesi ve ekonomik aktivitenin artması doğabilecek enerji ihtiyacı nedeniyle Brent petrole olumlu yansıyor. Çarşamba günü açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri ham petrol stokları Brent petrolde fiyatlamalarda volatiliteyi artırabilir. Brent petrole teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketini sürdürmesini beklediğim paritede altmış üç dolar ve altmış dört dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle birlikte aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise altmış iki dolar ve altmış bir dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.